ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, Sümer Varlık, Vişne Maden, Limak Çimento, Gülermak, Çağdaş Cam, Bulls Girişim Ortaklığı hakkında dedikodu yapacağız. Küçücük bir Borsa İstanbul'a değinelim. Ondan sonra kağıtlara geçelim. Geri kalan kağıtlara da akşam saat onda canlı yayında bakmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Borsa İstanbul dört puanlık bir kıpırdama var. Sıfır çekti diyebiliriz. dokuz bin üç yüz yirmi bir puanla kapanışa gitti Borsa İstanbul arkadaşlar. Gün içerisinde güzel tepkiler göstermişti. dokuz bin dört yüzün de üzerine atmıştı arkadaşlar. Tekrar aynı hızla satış gelerek aşağı doğru çektiler. Şöyle baktığımızda dip noktamız sabit olarak bir destek noktamız var. dokuz bin iki yüz yetmiş aşağıda arkadaşlar. dokuz bin iki yüz yetmişi sabit dip olarak şey yapıyor ki gün son çeyreğinde de aşağı doğru gelip iğneyi vurup tekrar yeniden bir miktar yukarı yönlü çekildi. Yani baktığımızda yukarı yönlü gittik, tekrar aynı hızla aşağı doğru geri çektiler. Yani bir silkeleme hareketi geldi diyebiliriz. Aynı zamanda yukarıdan aşağı doğru merdiven basamağı gibi aşağı aşağı bizi çekiyorlar arkadaşlar. Eğer bir basamak daha yaparsa dokuz bin dört yüzün orada bir basamak daha gelebilir demiştik. Şöyle baktığımızda bir basamak daha geldi aşağı yönlü. E, neyse ki dip noktamız sabit direniyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim, dokuz yüz, şey, dokuz bin iki yüz yetmiş seviyesi dipte dip noktamız, e, destek noktamız arkadaşlar. Buna nazaran yarın dokuz bin dört yüze doğru bir kere daha tepki bulmaya çalışacağız. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Merkez Bankası'nın üç yüz elli baz puanlık bir faiz arttırımı vardı. Önümüzdeki süreçte bunun etkilerini görebiliriz arkadaşlar dedik. Bu uzun vadede Borsa İstanbul için kötü olabilir arkadaşlar. Enflasyon verilerinin yükselmesiyle birlikte şirketlerimiz zorda kalabilir. Aynı zamanda doları baskılama çabası var hükümetin. Bu da e, eğer dolar da yukarı yönlü hareketlilik alır ise konkordato ilan eden şirketler çıkabilir ortaya. Çünkü birçok şirket arkadaşlar ürün mal alırken e, borca e, alırlarken dolar üzerinden borçlanarak alıyorlar. Dolar yukarı tepki bulursa borçlulukları büyümüş olur. Enflasyonun da büyümesiyle birlikte şirketler bayrak sallamaya geçebilirler önümüzdeki süreçte. Şimdilik yabancı yatırımcının borsayı terk etmesi bir yana dursun, yerli yatırımcı da terk ediyor. Yerli yatırımcıyı e, dolara yönelmesin diye banka faizlerini yüzde kırk yediye arttırdılar ki Türk lirasında kalsın e, yerli yatırımcı diye, borsadan kaçan yatırımcı bankaya parasını faize koysun diye faizleri yükseltmişlerdi. E, yani her halükarda borsada yatırımcı sayısında azalma görebiliyoruz arkadaşlar. İlerleyen süreçte bakalım ne olacak. Yani önümüzdeki günlerde e, bu aydan sonra ayın yedisinde Fed'in faiz kararı var. Oradan da nasıl bir karar çıkacak o da merak konusu. Çünkü Başkan Trump faizi indirelim derken Powell hayır indiremeyiz diyor. Trump indirelim ben bu işi biliyorum diye ahkam kesiyor. Bakalım arkadaşlar. Şimdilik yarın için yine dokuz bin dört yüz hedef noktamız değişmedi arkadaşlar. dokuz bin dört yüze doğru bir kere daha hamle yapma çabası göstereceğiz Borsa İstanbul'da. Sümer Varlık bugün tavan çekti. yetmiş beş lira doksan kuruşa getirdi fiyatını arkadaşlar. Şöyle baktığımızda Sümer Varlık'ın grafiğine altmış dokuz lira kırk kuruşun üstüne çıkmaya çalışacağız arkadaşlar demiştik. Şuradaki dip dirsek noktasını kırmaya çalışacağız dedik ki altında bayağı bir dirençle karşılaşmıştı. Ee, akabinde yukarı yönlü tepki bulup burayı kırmayı başardı arkadaşlar. Bir üstteki yani dip dirseğinin şuradaki tepe noktasına geldik. yetmiş altı lira. Yarın burayı yoklama çabası göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi baktığımızda kağıdımız birazcık erken tavana vurduğu üzere arkadaşlar. Şöyle bir tane de yeşil bar atmışız, yatay bar atmışız. Muhtemel bir olasılıkla bir miktar tavanda alım emri olabilir. Buna nazaran yetmiş altının üstünden e, açılış yapabilir. Yani yetmiş yedi seviyelerinden açılış yapabilir. Ve buna nazaran üstünden açılış yaptığımız üzere de yetmiş altının üstünde kalma çabası göstereceğiz yarın da arkadaşlar. Yani buradaki direnç noktasının üstünde kaldık. Ee, yarın da şuradaki e, direnç noktasının üstünde kalmaya çalışacağız. yetmiş altının üzerine çıkarsak da tekrar yeni zirve yapacak mı? Bunu gözlemleriz arkadaşlar. Öncelikle hedefimiz yarın yetmiş altının üstünde kalmak olacak. Vişne Maden yukarı yönlü güçlü bir tepki buldu. yüzde altı nokta yetmiş beş oranında bir yükseliş performansı gösterdi. iki yüz beş lira yedi kuruşla kapanışa gitti arkadaşlar. Vişne Maden de gerçekten güzel toparladı diyebiliriz bugünkü hareketiyle. Yatırımcısının bir miktar yüzünü güldürdü. Vişne Maden'de de aynı benzer bir olay oldu arkadaşlar. Dünkü şeyde ne söylemiştik yayınımızda? Vişne Maden için şurada bir dip noktamız var arkadaşlar demiştik ve tabanda satış emri olabilir dedik. Çünkü erkenden tabana vurup yatay bir performans almıştı. E, buna nazaran yüz doksan liranın üstünde kalmaya çalışacağız. Şuradaki çizgimiz yüz doksan lira çizgisi arkadaşlar. E, yüz doksanın üstünde kalmaya çalışacağız. Fakat erken tabana vurduğu için tabanda satış emri olabilir. Buna nazaran altından açılış yapabiliriz. Hemen tekrar toparlayıp üstüne çıkabilirsek güzel olur arkadaşlar demiştik. Altından açılışı yaptı arkadaşlar ve akabinde toparlayıp tekrar yeniden üzerine çıkmayı başardığı gibi de bir hayli de yol kat etti diyebiliriz. Yani hedef olarak yüz doksan liranın üzerine çıkmakta hedefimiz. <clears throat> Altından açacaktır ama hedef olarak yüz doksanı kırmaya çalışacağız dedik. yüz doksanı kırdığı gibi arkadaşlar bir üstteki direnç noktası olan iki yüz direncini de yukarıya atmayı başardı arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte iki yüz on beş lira şuradaki tepe noktası olacak yeni hedef noktamız arkadaşlar. Oraya doğru yol almaya çalışacağız. Eğer Eğer satışlı olursa da iki yüz lira direnç noktamız var burada arkadaşlar. Yani öncelik olarak iki yüz liranın üstünde kalmak öncelikle hedefimiz olacak arkadaşlar. Akabinde iki yüz on beşe doğru tepki almasını gözlemleyeceğiz. E, Vişne Maden ve Sümer Varlık'ta gerçekten ciddi miktarda insanı zarara soktular diyebiliriz arkadaşlar. Yani aşağı yönlü tepe noktasından aşağı doğru salındığında birçok insan gördüm ki yorumlarda telaşı ile kağıdını kaptıran satan, onların kağıtlarını alıp tekrar yeniden yukarı tepki verdirdiler kağıtları arkadaşlar. Neyse, iki yüz on beş lira hedef noktamız, destek noktamız iki yüz lira arkadaşlar. Hemen diğer kağıdımıza bir göz atalım. <clears throat> Limak Doğu Anadolu Çimento. Arkadaşlar sabah açılışında e, ekside e, görmüştüm Limak Doğu Anadolu Çimento'yu. Akabinde yüzde iki nokta on bir oranda bir yükselişle otuz lira ile kapanışa gitti arkadaşlar. Limak Doğu Anadolu Çimento. Şöyle baktığımızda zaten akşamüstü yayın yapmıştık saat ikide. Saat ikide yaptığımız yayında da şu çizginin altında e, gezinip duruyordu arkadaşlar. Yani şu direnç noktası olan yirmi dokuz buçuk lirayı e, kırmaya çalışıyor arkadaşlar demiştik. Eğer kıramazsa aşağıda destek noktası olarak yirmi sekiz on beş var dedik. E, burayı yukarı kırmayı başardı arkadaşlar. Son günün son şeyinde de iyi hamle yaptı açıkçası. otuz lira yirmi iki kuruş hedef noktası var. Destek noktamız yirmi dokuz buçuk. Daha önce altına sarktığı için direnç gösteriyordu bize. Üzerine çıkmayı başardık. Artık yirmi dokuz buçuk bizim destek noktamız. Yukarıda direnç olarak hedeflediğimiz noktada otuz lira yirmi iki kuruş. Yani otuz lirayla kapattık. yirmi iki kuruşluk bir mesafe var yukarıda. Burayı yarın test edebilir. Kırabilecek mi, kıramayacak mı? Buna bakacağız arkadaşlar. Hedefimiz otuz lira yirmi iki kuruş olacak Limak Doğu Anadolu Çimento'da. Aşağıda da destek noktamız yirmi dokuz buçuk. Burayı kırdık, artık destek noktamız. Hedef noktamız otuz lira yirmi iki kuruş olacak Limak Doğu Anadolu Çimento'da. Aşağı gelir ise ben de girerim dedim. Artık gelir gelmez bilemiyorum arkadaşlar. Benim için hedef noktası fiyatı yirmi altı kırk. E, almak istediğim fiyat, öyle söyleyeyim. Burada daha öncesinden boşluk vermişti kağıdımız. Şurada arkadaşlar büyük bir boşluk alanı var. Bu boşluğu henüz inip almadı. yirmi altı lira kırk kuruşa iner ise bu boşluğu da almış oluyor. Boşluğu aldığı üzere ben de o zaman giriş yaparım dedim. İner inmez bilemiyorum arkadaşlar. Tekrar yeniden dediğim gibi otuz lira yirmi iki kuruş hedef noktamız olacak yarın Limak Doğu Anadolu Çimento'da. Gülermak yüzde üç nokta yirmi üç oranında bir geri çekilme yaptı. yüz kırk dört lira ile kapanışa gitti Gülermak arkadaşlar. Gülermak için aşağıdaki destek noktamız yüz kırk üç lira. Buradan aşağı sarkmazsak sıkıntı yok. Tekrar yeniden toparlama ihtimalimiz olabilir. E, fakat aşağıda destek olarak yüz kırk üç lira görülüyor arkadaşlar Gülermak'ta. Gülermak bir miktar almıştım. Bilenler biliyor. Daha sonra tekrar yeniden sattım arkadaşlar. E, Yani şöyle söyleyeyim. <clears throat> Piyasa Merkez Bankası faiz kararı öncesi önce erken fiyatlamasından dolayı küçük elimde böyle az lotu olan kağıtları elden çıkarıyorum. Piyasalar biraz tedirgin arkadaşlar demiştim ki zaten faiz kararı açıklamadan üç gün öncesinden bu yana arkadaşlar bizi çok fena döktüler. O arada küçük e, elimde lotu az olan kağıtları çıkarmıştım elimden. Birisi de Gülermak'tı. Şimdi baktığımızda arkadaşlar yüz kırk üç liraya tutunmaya çalışacağız. Destek noktamız yüz kırk üç lira. Buradan tekrar yeniden yukarı tepki bulur diye tahmin ediyorum. Bakalım arkadaşlar. Yarın yüz kırk üç lirayı bir yoklayabilir arkadaşlar. bir lira üstündeyiz zaten. Akabinde tekrar buradan te- tepki bulup yüz kırk yediye doğru hareket almasını gözlemleyeceğiz. Eğer yüz kırk üç lirayı aşağı kırarsa o zaman e, tehlike. Çünkü şuradaki yatay pozisyonu tamamen kaybettik diyebiliriz arkadaşlar. Tamamen kaybederiz. O yüzden yüz kırk üç lira bizim için önemli bir destek noktası, aklımıza bulunsun. yüz kırk üçten tepki bulup yüz kırk yediye doğru tepkime almaya çalışacağız. Çağdaş Cam yüzde bir nokta yetmiş bir oranında bir geri çekilme yaptı. Bu da arkadaşlar gün içerisinde e, ara ara böyle yeşile geçip tekrar aşağı indi. Yeşil oldu, tekrar aşağı indi. En nihayetinde yüzde bir nokta yetmiş bir ile kapanışa gitti. yirmi sekiz lira yetmiş kuruşla e, kapanış yaptı. Gelmiş olduğumuz nokta neresi? Aşağıdaki yirmi sekiz altmış destek noktamıza geldik. Yine orada burnunda hep orada kapanışa gitti arkadaşlar. Muhtemel bir olasılıkla buradan tepki arayışı içerisine girecektir. Yeniden daha öncesinden olduğu gibi şuradaki yatay barları görüyorsunuz. Defalarca kez yatay barlarla burayı e, yokladı yokladı. En son e, desteğini yukarı yönlü bulup zıplamıştı arkadaşlar. Tekrar kademe kademe bizi aşağı doğru indirdiler ve yine aynı yere sıfır noktası sıfır dip noktasına geri döndük. yirmi sekiz lira altmış altı kuruştan destek bulmaya çalışacağız yarın Çağdaş Cam'da arkadaşlar. Çağdaş Cam ve Limak Çimento ikisini de çok beğeniyorum. Şirketlerin özellikle de son gelen halka arzların içerisinde Çağdaş Cam en iyisi diyebiliriz. Ne kadar şirket e, hisse iyi performans göstermese de şirketin performansı kriz mriz dinlemiyor. Çok iyi çalışıyor bu adamlar arkadaşlar. İlerleyen süreçlerde iyi olacağını düşündüğüm kağıtlardan biri ama şimdilik birazcık sabırlı olup beklemek gerekiyor. E, şirketin yoksa kendi performansı inanılmaz iyi arkadaşlar. Sadece içindeki tahtacı e, diyelim yukarı sürmekte nazlanıyor. Çünkü bu kağıdın içerisinde çok fazla küçük yatırımcı olduğunu düşünüyorum ben. Zaten Borsa İstanbul'da start aldığında da söylemiştim. O kadar çok YouTube kanalı bu şirketi övdü ki hepsinin takipçileri bunların içine doldu arkadaşlar. Buna nazaran işlem hacminin yoğunluğuna göre tahtacı da ne kadar çok insanın giriş yaptığını biliyor. Yukarı sürerse de alayına para dağıtmış olacak. Herkesi zengin etmemek için şimdilik yatay gidiyor, biraz aşağı çekiyor falan, insanların sabrını zorlamaya devam ediyor arkadaşlar. Yani bunun içinde şey çok küçük yatırımcı çok diyebiliriz. yirmi sekiz lira altmış altı kuruştan yukarı tepki bulmasını bekleyeceğiz. Tam destek noktasındayız.
Diğer kağıdımız Bulls Yatırım Girişim Ortaklığı. Bulls Girişim Ortaklığı yüzde üç nokta otuz altı oranında bir geri çekilme yaptı. yirmi yedi lira ile kapanışa gittik arkadaşlar. Bulls Yatırım Ortaklığı'nda, girişim ortaklığında e, bizim için önemli olan yirmi yedi elli sekizin şuradaki dirsek noktasına tutunabilmekti. Tutunamadı, aşağı doğru sarktı arkadaşlar. Bir kademe altta yatay bir performans almış görülüyor kağıdımız. Destek noktası net bir şekilde yirmi beş lira yetmiş kuruş aşağıda arkadaşlar. yirmi beş yetmişe e, sarkabilir. Ümit edelim piyasa birazcık toparlarsa yukarı tepki almasını arayacağız ama destek noktası olarak arkadaşlar şuradaki dip dirseğini görüyorsunuz. Hem e, orayı şey yapacağız hem de eski zirve noktamız var şurada arkadaşlar. Burası geçerli bir destek noktası yani. Şurayı henüz kaybetmiş değil. <clears throat> Şuradaki iğne hareketini görüyorsunuz arkadaşlar. Daha önce buraya kadar iğne atıp geri çekilmişti yukarı. Ümit edeceğiz buradan yukarı tepki bulmasını. Şöyle arkadaşlar çizgimizi bıraktım. Evet, yirmi yedi lira dört kuruş olarak görülüyor. yirmi yedi lira ile kapanışa gitti. Yani şöyle birazcık büyütürsek belki daha net görebiliriz. Evet, şuradaki kök noktasını değil de iğne attığı noktaya kadar inmişiz ve burada yatay performans gösteriyor. Ümit edelim ki buradan tekrar yeniden destek bulmayı başarabilsin arkadaşlar. Hemen bir üfürük altındayız. Şuraya çizgimizi koyalım, yirmi yedi lira dört kuruş diye etiket atalım şuraya. <clears throat> yirmi yedi lira dört kuruşun hemen üzerine toparlama ihtimalimiz var arkadaşlar. Buna nazaran yirmi yedi lira dört kuruşu gözetleyeceğiz. Açılışla birlikte yeşil açmasını izleyeceğiz arkadaşlar. Aksi halde yirmi beş yetmişe doğru e, tekrar yeniden aşağı doğru çekebilirler bizi arkadaşlar. Hedef olarak yirmi yedi dördü gözetleyeceğiz. Açılışta ümit edelim ki destek noktası olarak görülüyor. Yatay bir performans almış dört tane barı burada bu çizgi üzerinde daha önce iğne vurduğu noktaya kadar arkadaşlar gelmişiz ve orada yatay hareket alıyor. Buradan yukarı tepki bulabilirsek bulacağız arkadaşlar. Yoksa aşağıda dediğim gibi yirmi beş lira yetmiş kuruşa doğru burayı kırarsa sallar bizi. Vitesi boşa alır. Evet, anlatacaklarım <clears throat> Anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemdir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Ee, beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Akşamleyin saat onda canlı yayın var. Her akşam canlı yayın var bu kanalda. Geri kalan kağıtların dedikodusunu akşam canlı yayında yapacağız. O zamana kadar kendine iyi bak.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi, uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah, aman para göz, yandım para göz.